Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir günümü vloglamak istedim ama bugün normal bir gün değil. İlkimlere gideceğim, orada kalacağım. Şimdi birazcık vakit harcayacağım ve sonra ilkimlere gideceğiz. Eğlenceli bir gün olacak. Mordan'a gideceğiz vesaire, denize gideceğiz. O yüzden bugünü vloglamak istedim. Aslında bir hafta vlog yapacaktım ama vlog yapacak kadar video toplayamadım ya da video çekmedim. O yüzden bugünü böyle yapmak istedim. Hadi o zaman görüşürüz. Ama bu çantada bir sürü şey koydum. Tarağımı, kıyafetlerimi vesaire koydum. Dalin saç spreyimi de koydum. Yani şu bez çantayla gidiyorum. İlkimlere geldik.
Merhaba arkadaşlar.
Bunu YouTube'a çekiyorum. <laughs> Fotoğraf değil bu. <laughs> Tamam. İlkimlere geldik. Arkadaşlar şimdi saat 8.30'u geçiyor. 9'a geliyor. Biz Mordoğan merkezde o oyuncakların olduğu kısma gideceğiz.
Merhaba.
Ben alayım.